Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber nereye gidiyoruz? Ee, sinemaya gidiyoruz, evet. Ayı Pe Paddington'muş gibi bir şey. Ee, ormanda macera izleyeceğiz bugün sizinle birlikte. Ee, oraya gittiğimizde artık e, izlemiş bulunacağız. O zaman gidelim. Evet. Ee, şu an trafik var. Bugün cumartesi olduğu için. Pazar var. Evet. Önümüzde bir Tesla. Oraya varınca kamerayı tekrar açacağız. Şimdi Ecrin size eşlik etsin. Evet. Ne hissediyorsunuz George Hanım? Yorgun musunuz? Niye öyle bakıyorsun? Araba, bu çocuk arabaya bindi, her zaman uykusu geliyor. Ya şunun ellerini, tatlılığına bak ya. Kız uyudun mu kız? Bu uyudu gene. <laughs>
O zaten okul saati şu an. Benim de.
Evet. Şu an e, geldik buraya. Sinemaya gideceğiz. Kaçıncı kata çıkıyoruz bilmiyorum. Üçüncü hatta. Evet. Şimdi asansöre biniyoruz. O kadar sert bastım bilmiyorum. Mısırımı aldık. Evet, mısırımızı aldık.
Kolanı da veriyorum. Gidiyorsun. Ben kardeşime bakıyorum. Davut. Direkt buradasın zaten. Hı hı. on dördüncü sıra.
Aç bakayım.
Beni ara. Oturduktan sonra.
Arkadaşlar burada e, gücümü test etmek istedim. Aslında e, alt için koymuştum o parayı ama üst açıldığı için çok sert vuramadım. Evet. Evet.
İyi yine.
Tokat attım.
<laughs>
Recep İvedik tokatı.
Nedir o?
Aa, Peru koleksiyonumu fark etmişsiniz.
Az önce.
Her şey on kağıt parayla çalışıyor var ya.
Ecrin. Ecrin.
Sinemadan sonra çok acıktığım için sevdiğim burgeri yerinden aldığımız burgeri yedim.
İzledim Paddington'u. Ne düşünüyorsun? Güzel miydi? Değer mi izlemeye?
Diyorum ki değer, evet güzel bir şeydi.
Hı. Hı.
Ee, bu aralar ben Netflix'e taktığım için güzel diye düşünüyorum. Netflix'e güzel. Belki sevmez.
İzlemekten keyif alıyorsun.
İzlemekten bayağı keyif aldım onu izlerken.
Hı.
Ee, yani ne?
Paddington'u sevdin mi kendisini? Karakter olarak sevdin mi Paddington?
Karakter olarak sevdim. Ee, çok heyecan dolu bir şeydi. Ee, böyle iç yüzü şekli falan yok zaten ayı olduğu için.
Hı.
Ee, ne denir ona? Böyle macera dolu bir şey, e, film.
Şefkat mi? Hı. Tamam.
Şey aramaya çalışıyorlar. Ee, teyzesini aramaya çalışıyor. Ben orada zaten çektim onu.
Hı.
Evet.
Tamam, ara sıra oradan paylaşımlar yaparsın.
Aynen aynen evet. Ee, orada teyze arama macerasına çıkmışlardı. Öyle de bulduklarında mutlu bir yaşam bitiyor.
Hı hı.
İz, e, izleyeceğiniz güzel bir film öneriyorum.
Anladım, teşekkürler.
Ee, istiyorsanız izleyin. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.